Öyle. Atakaptan bir kere beni Icebox haritasında taşıdı, bu gerçeği de söyleyeyim ve şimdi V P N Serben'i yakaladı.
Oo. Atlet.
Devamında üstüne doğru gelecekler. üç ve beş pozisyon Dubs. İçeriye doğru Sage gelmeye çalışıyor Qraxs.
Oo. Crocs! Nasıl?
Arkasını öyle bir döndü ki Mevlana. Şimdi V P N ilerleyecek. Moş onu yakaladı.
Oo.
Round dönmek üzere Futbolist. Hayatta kalmaya çalışıyor.
Şokoku.
Şokoku bir kez daha sekmedi.
Yani round bitmiş olabilir şu ana kadar ama Reis dediğin gibi ultiyi kullanacak.
Reis'te ulti var.
Tekrardan adam üstünlüğünü getirdi Thunderbolt Gaming için.
Oo, Dubs'ta ulti var.
Arkadan gelecek bir oyuncu var. Atakaptan arkadan geliyor ama qraxs vurmaya devam ediyor. dört olmuş.
<laughs>
Atakaptan bir ve iki oynayacak tek başına. Onun arkadan geldiğini hesap edecekler şimdi. Sızmaya çalışıyor Atakaptan. Bakalım bir timing yakalar mı?
Çok iyi geldi.
İki oyuncu da arka arkaya. Ve evet!
Çok iyi geldi.
Atakaptan!
Büyük oyuncu.
dört kill! <laughs> Eğilin önünde.
Atakaptan gerçeği var. Artık Türkiye'de Atakaptan diye gerçekten adından bahset, bahsedilmesi gereken bir oyuncu var.